dokuz milyon iki yüz bin adet arılı kovan ile yaklaşık yüz on beş milyon ton bal üretiyoruz. Şanlıurfa'mıza da iki yüz altı bin arılı kovanımız var. dokuz yüze yakın, dokuz yüz otuz adet arıcılık kayıt sistemine kayıtlı üyemiz var. Göreve başladığımda Arıcılar Birliği Başkanımız ve Bal Birliği Başkanımız beni ziyaret etmişti. Sağ olsun Sayın Valimizin de bize göreve başladığımız günden itibaren verdiği talimat gereği üreticilerimizin yanında olmak vazifesiyle G A P İdaresi Başkanımızla Arıcılar Birliği Başkanımız ve Bal Birliği Başkanımız bir araya geldi. Bizim koordinemizde biz de bugün yaklaşık olarak üç bin dört yüze yakın kovanı üreticilerimize dağıtmış olacağız. Bu üreticilerimizin aldığı bu kovanlar aynı zamanda üç buçuk milyon adet badem ağacımızın çiçek açma döneminde döllenmesine neden olacak ve hem ürünümüz artacak hem de verimimiz artmış olacak. Dünyada arı varsa hayat var, arı varsa yaşam var. Bugün sabah da Sayın Valimizin koordinasyonunda bir toplantı yaptık. Özellikle bu ilaç kirliliği ve gübre kirliliği ile ilgili. Sayın Valimizin bize verdiği talimat, biz artık çok ilaç kullanarak, çok gübre kullanarak doğayı kirletmek gibi bu özelliğimizden vazgeçeceğiz. İnşallah bilinçli bir şekilde, kontrollü bir şekilde gübreyi, ilacı kullanarak hem çevreye hem doğaya hem de kendimize zarar vermemiş olacağız.
Bugünkü arıcılığımızın desteklenmesi için gerçekleştirilen bu projenin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Öncelikle çok şanslı bir ildeyiz. Bir tarım şehrindeyiz. Tarım tabii bütün üretimlerin ana kaynağını oluşturuyor. Urfa pek çok tarım ürününde Türkiye üretiminin büyük bir bölümünü karşılayan, ilk üçte, ilk beşte yer alan çok sayıda ürüne sahip. Özellikle sulamalı tarımla, sulu tarımla artık verimi de giderek artan, bütün bunların yanı sıra çalışkan insanları, bilinçli çiftçileriyle modern koşullarda tarımın yapıldığı, optimal ölçeğe sahip tarım alanlarında verimin her geçen gün arttırıldığı bir coğrafya. Bu coğrafyada Kurumlarımız da son hızıyla büyük bir gayretle çiftçimizin yanında yer alarak onlara rehberlik ediyorlar. Çeşitli desteklerle hükümetimizin, Tarım ve Orman Bakanlığımızın e, sonsuz destekleri var. Hibe destekleri, kredi destekleri bir hayli yüksek ölçüde çiftçimizi destekliyor. Bugün de işte bunun bir benzerini yaşıyoruz. Tarım şehri olarak bizi farklı kılan, bizi daha güçlü kılan kurumlarımız da var burada. Bunlardan bir tanesi GAP İdaresi Başkanlığı. Gerçekten GAP İdaresi kurulduğu günden bu yana tarımda, çiftçilik alanında, üretimde çok fayda sağladı bölgemize. Ama Urfa'ya daha büyük faydalar sağladı. Çünkü merkezi burada. GAP İdaresi'nin başkenti, GAP'ın başkenti, GAP İdaresi'nin merkezi Şanlıurfa. Dolayısıyla bu projede de büyük katkı sağlayan altı milyonluk bir bütçeyle arıcılarımızı destekleyen GAP İdaremize, GAP İdaremizin değerli başkanına bütün ekibiyle birlikte teşekkür ediyorum. Yine Arıcılar Birliği'mizin de projede önemli paya sahip olduğunu biliyoruz. Onları da hem kutluyorum hem de hayırlı olsun temennisinde bulunuyorum. Tabii ki İl Tarım Orman Müdürümüz ve ekibi de bu çalışmanın aktörü olarak yer aldılar ve geçen yılın çalışmalarıyla birlikte bu yılki desteklerle beraber burada da görüyorsunuz en yukarıda belirtildiği kadar bir rakama ulaşmış destek miktarı. Bugün de inşallah üç bin dört yüz civarında bir arı kovanı dağıtımı söz konusu olacak. Bunun iki bin sekiz yüzü arılı kovan şeklinde planlanmış. E, ilimizdeki dokuz yüz arıcımızın yüz on dördünü bugün bu kovanlarla buluşturmuş olacağız. Yine e, ilimizde kovan sayımız da bugünkü dağıtılacak kovanlarla birlikte iki yüz altı bine ulaşmış olacak ki bu da iyi bir rakam, iyi bir seviye. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bütün üreticilerimize, arıcılarımıza bol ve bereketli bir sezon diliyorum. Onların üretimdeki gücü, onların kaliteyi yakalaması konusundaki bütün çalışmalarında Tarım Teşkilatımız ve burada bulunan bütün kurumlarımız adeta onların emrinde olacak şekilde çalışacaklar, gayret gösterecekler. Bütün çiftçilerimizi bu vesileyle ben saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı olması dileklerimle emeği geçen bütün kurumlarımızı, başkanlarımızı, personelimizi kutluyorum. Tabii bu çalışmalarda ilimizin değerli milletvekillerinin de bugün hiçbiri bulunamadı meclisteki programları dolayısıyla. Hepsinin büyük katkısı var. Tarımın desteklenmesi, Buradaki sorunların giderilmesi ve çiftçimizin önünün açılması konusunda desteklerinden dolayı onlara da şükranlarımızı sunuyoruz. Yine üniversiteden bir hocamız burada. Biz henüz tanışmadık ama şimdi arkadaşlar ifade ettiler. Arıcılık konusunda çok örnek çalışmalara imza atıyor. Ee, yine otuza yakın üreticimize kurs vermek suretiyle onları da bu sektöre kazandırmış oldu. Şimdi onların da e, kovan dağıtımında payları var. Onu da dağıtmış olacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.